Merhabalar. Öncelikle Arif Yunus Coşkun'u biraz tanımak istiyoruz. Meslek hikayeniz nerede ve nasıl başladı?
Öncelikle hoş geldiniz. Bizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ben 1962 Salihli doğumluyum. Yaklaşık 60 yaşındayım. 1978 yılından beri baba mesleği olan patlayıcı maddeyle uğraşıyorum. Buraya 2014 yılında Sakarya'dan geldik. Sakarya'da bu fabrikayı yeni olarak kurduk. Geçmişimize baktığınız zaman 1966 yılından beri çocukların daha önce küçükken patlattıkları feza tabanca mantarlarının ilk üreticisiyiz Türkiye'de. Havai fişeği Türkiye'ye ithal eden ve Türkiye'de ilk üretim yapan aileyiz. Bizim esas adımız burada Yertaş Havai Fişek olmasına rağmen Coşkunlar Havai Fişek'tir. Çünkü soyadımızla anıldık şimdiye kadar. Ama 2014 yılından sonra ben buradaki araziyi aldıktan sonra Yertaş firmasını devraldığım için Yertaş olarak devam ediyorum. Ama aslımız kanımız Coşkunlar olarak geçiyor. Biz 1983 yılından sonra havai fişek üretimini ülkemizde gerçekleştirmeye başladık. Ondan önce çocuk oyuncağı nevinde tabanca mantarı, kız kaçıran füze gibi oyuncaklar, patlayıcı madde nevinden oyuncaklar üretiyorduk. 83 yılından sonra da yavaş yavaş amatör havai fişek ve profesyonel havai fişek üretmeye başladık ve şu anda da burada devam etmekteyiz.
Modern bir tesis kaç metrekare alan üzerine kurulu?
Tesisimiz 538 bin metrekare alan üzerine yaklaşık 6 bin metrekare kapalı alan olmak üzere 56 bloktan oluşmaktadır.
Evet. Ürettiğimiz ürünler en uzak nerelere gidiyor?
Üretmiş olduğumuz ürünler Türkiye'nin her noktasına ve her köşesine gidiyor. Onun dışında da yurt dışında, buraya gelmeden önceki fabrikamızda, Sakarya'daki fabrikamızda yaklaşık 17 ülkeye ihraç ediyorduk. Fakat buraya geldiğimizde yeni kuruluş olduğu için ihracatı ancak 2021 için hedeflemiş idik ama tabii ki bu pandemi bizi 2023'e attı. Çünkü yaklaşık 1,5 senedir çok az %10 kapasiteyle çalıştık. Ancak işte yeni Temmuz ayından sonra hareketlendik ve işçi sayımızı tekrar 20'den 150'ye takriben çıkarttık. Umudumuz, hedefimiz dünyanın her bir köşesine yavaş yavaş acele etmeden ihracatımızı hedeflemek ama önce Türkiye'yi doyurmak.
Bugün itibariyle üretim yelpazenizde, ürünlerde neler var? Sizden dinleyelim.
Bugün itibariyle yaklaşık 50 kalem üzerinde havai fişek, oyun eğlence aracı nevinden patlayıcı maddeler üretmekteyiz. Torpil, kız kaçıran, füze, ondan sonra gök bombası, gösteri bataryaları, maç meşaleleri, gelin yolu, şelale, volkanlar gibi benzer pasta maytabı, tel maytap gibi benzer ürünler üretmekteyiz.
Sektörünüz oldukça riskli, üretimde nereye dikkat ediyorsunuz?
Yani şimdi dışarıdan bakmış olduğunuz zaman evet, adı patlayıcı madde olduğu için gerçekten riskli gibi gözüküyor. Ama biz içeriden baktığımız zaman bize inanın ki bir çikolata fabrikası, bir püsküvi fabrikasından daha çok riskli gelmiyor. İnsanlarımız eğitim alıp talimatnamelere uyduğu sürece, yapmaması gereken hareketleri yapmadığı sürece bizim üretimimizdeki çalışma riski herhangi bir üretim kadar tehlikeli değil. Tabii ki sektörümüz en ağır tehlikeli iş sınıfında, aynı inşaat gibi o sınıfta olduğu için çok dikkat etmeliyiz. İnsanlarımız özveriyle çalışmaktalar ve çalışmaya devam etmeleri lazım. Eğer ki kendi başlarına, kendi fikirleriyle çalışırlarsa muhakkak bir sıkıntı yaşarlar. Bu sıkıntı yaşamamaları için de devamlı güvenlik, insan odaklı çalışmakta. Başlarında amirleri kimya mühendisi, endüstri mühendisi gibi kişiler çalıştırıyoruz ve devamlı personelimizin etrafında dolaşıyorlar. Yaklaşık fabrikamız 400'e yakın kamerayla korunmaktadır, gözlemlenmektedir ve gözetlenmektedir çalışanlar. En ufak bir şeyde çalışanlarımızın hatasını, iş güvenliğine aykırı hareketlerde bulunduğunu gördüğümüz anda hemen müdahale edip o işin yanlış olduğunu öğretip, gösterip, çağırıp ofisimize, bilgi işlemde, kameralarda gösterip kendi yanlışını kendi gözleriyle görmesini sağlıyoruz ve bir daha aynı hataya düşmemesini sağlıyoruz. Bu da bizim iş kazalarımızı daha çok değil de az hale getirmektedir.
Dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz.
Tabii, tabii önemli, önemli bu. Her sektörde önemli bu tabii.
Türkiye'de lider ve öncü bir firmasısınız. Peki bu pandemi döneminde neler yaşadınız? Sektörünüzde sıkıntılar var mı?
Tabii ki pandemi döneminde eğlence sektörüne hitap ettiğimiz için biz de bütün eğlence sektörü gibi yaklaşık kilit kişiler, 20 kişi gibi kişiyi fabrikamızda barındırdık ve diğer kişileri pandemi iznine gönderdik. Ve bu arada da maske makineleri aldık ve bu 20 kişiyle maske ürettik. Yani fabrikamızda kimse boş kalmadı. Bu 20 kişi de üretime katkı, devletimize, milletimize katkı olsun diye cerrahi maske ürettik. Ama tabii ki ne acıdır ki sektör olarak Türkiye'de birkaç firma olduğumuz için devlet pandemide vergi indirimi de olsa, iyileştirme de olsa, kredi de olsa bizim sektörümüzün iş kolunu hiç bu indirimlerden yararlandırtmadı. Çünkü siz bu sektörlerde gerekli indirimi almıyorsunuz diye bizi yok saydılar, görmediler. Sektörde az olduğumuz için herhalde bu olsa gerek. Biz sektör olarak ülkemizde, devletimizden hiçbir katkı almıyoruz. Kendi öz kaynağımız ve öz sermayemizle bu işleri yapma Ya çalışıyoruz. Zaten devletimizden bizim herhangi bir kaynak almaya ihtiyacımız da yok. Biz bu işi gönülden ve severek yapmaktayız. Yeter ki devletimiz bize ayak bağı olmasın, önümüzden elimizden tutsun, bizim satış kolaylığımızı sağlasın. Çünkü bakmış olduğumuz zaman devletimiz sen üret bunu diyor, bir sıkıntı yok üretmende. Fakat bunu satma diyor, yasak senin satman diyor. Taşıman yasak diyor, patlatman yasak diyor, işte sattığın müşterinin bulundurması yasak diyor. Bu şartlarda biz burada üretim yapıyoruz ve ürünlerimizi satmaya çalışıyoruz. Devletimiz bizim önümüzü açıp tüzüğümüzü yeni kanunlarla değiştirip bizim daha iyi şartlarda, daha yüksek tempolarda çalışmamızı maalesef engelliyor. Çünkü bizim fabrikamız 750 ile 1200 kişiye ekmek verebilecek kapasitede bir fabrika. Fakat biz 120 kişi ve 150 kişiden ancak çalışıyoruz. Devlet büyüklerimizden önümüzü açmalarını ve bizim çok rahat bir şekilde ülkemizde oyun eğlence aracı ve havai fişeklerin patlatılıyor, kullanılabiliyor, taşınabiliyor ve muhafaza edilebiliyor hale getirmesini istiyoruz. Tıpkı Avrupa'dakiler gibi.
İnşallah bir an önce yenilenir her şey.
İnşallah, inşallah.
Siz de gereken desteği alırsınız.
Gelecekten beklentileriniz neler peki sektörünüz adına?
Sektörümüz adına gelecekten beklentilerimiz, dünya için konuşursak hiç kaygımız yok. Ama ülkemiz olarak konuşursak elbette ki çok kaygılanıyoruz. Komşu ülkelerimiz, Avrupa ülkeleri, Almanya aynı nüfusa sahibiz. 1-2 milyon belki bizden fazla olabilir. İnanın ki 2010 yıl verilerine göre konuşuyorum. Yıllık havai fişek ve oyun eğlence aracı patlayıcı maddelerde ciroları 370 milyon euro idi. Bir partner firması 90 milyon euro ciro yapıyordu.
Partner olduğumuz için biliyoruz, kendimizde görüştüğümüz için biliyoruz. Fakat ülkemizde bütün sektörün hala yıllık cirosu 60 milyon TL değil daha. Düşünebiliyor musunuz? Nüfusumuz aynı. Ülkedeki katma değeri ne kadar çok önünü kesiyorlar.
Evet.
Bir firmanın 90 milyon euro yapmasıyla bütün Türkiye'deki havai fişek sektörünün ithalatçılar dahi devletin geliri olarak yapmış olduğu ciro 60 milyon euro değil. Abartalım, 40 milyon daha koyalım, 100 milyon TL değil daha. İşte biz istiyoruz ki devletimiz bizim önümüze açsın, ülkemizde çok kullanılsın, rahat kullanılsın ve buradan para kazanarak firmalar yurt dışına daha rahat ihraç edebilsin, birbirine süspansiyon edebilsin.
Hı hı.
Çünkü en büyük rakibimiz Çin.
Doğru.
Çin'in dışında dünyada bir Türk olarak üreten sadece bizim firmamız. Ve biz bu konuda öncüyüz. Havai fişek sektörü bugün dün kurulmuş bir sektör değil. 2500 yıldan beri dünyada var olan bir sektör. Dünyada ilk 10 sektörün içinde olan bir sektör. Yani çok kıymetli bir sektör aslında. Önü çok açık bir sektör. Ama ben şunu demek istemiyorum. Keşke bunu Avrupa'da yapıyor olsaydık. Bu keşkeleri asla söylemek istemiyorum. Ülkemde yapmak istiyorum. Devlete rağmen, devletimize rağmen, zorlamalara rağmen biz gene burada bu işi yapmak istiyoruz. Üretimimizi serbest bırakıyorlar, kaçışımızı, satışımızı yasak tutuyorlar. Buna rağmen biz istihdam yaratıyoruz, katma değer yaratıyoruz ve biz bu konuda yaratmaya da devam edeceğiz inşallah.
İnşallah bu açığı hızla kapatırız sektör olarak, değil mi?
İnşallah, inşallah.
Biz de size, Yertaş'ın tüm ekibine başarılarının devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ve tabii ki nesiller boyu inşallah devam edecek.
İnşallah, inşallah, inşallah.